Ha, kargomu da ver.
Alıver onu.
Ha. Anne.
Efendim.
Şu Zanadun'un önüne kadar yürürsün değil mi?
Tabii. O kadar.
Ha, yürüyebiliyorsun.
Tabii, Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Ha. Anne.
Orada mı araba?
Efendim.
Hadi gel, gidiyorum.
Araba orada mı? Araba orada mı?
Nereye?
Ha, orada.
Aa, ayağına çağırıyor.
Gidiyor, ne yapsın? Tabii.
Tamam.
Poşetlerimi ver.
Ben de alayım poşetlerimi.
Ha. Bu senin mi?
Benim.
Ha. Bunlar da dikiş şeyleri mi?
Şortluk göz şeyler şu.
Ha.
Aydın, gel torbanın içine koyalım.
Ah. Anne.
He.
Gel.
Nereye geleyim?
Öpüyorum hayatım.
Tamam yavrum.
Yarın konuşuruz. Gerekiyorsa bakarız. Ben istiyorsan sana bir fotoğraflarını çekeyim, göstereyim o terlikleri. Oradaki.
Yo, bir gidelim gidersen o tarafa.
Tamam. Ay şey dediler, isim vermiyorum.
He.
Şey, başka bir yer daha var, orada 70 liraya düşmüş terlikler.
E tamam.
Oraya gidelim.
Neresi mi?
O Turgut Reis'te.
E tamam, bir göster.
Dur şuradan söyleyeyim kulağına.
Ha iyi.
70 liraya düşmüş.
Siz inersiniz belki çok.
Biz bu gece gidiyoruz ya, bakacağım ben.
Bak evladım.
Ha, Çançan'a gidiyoruz.
Tamam gidin gidin, güle güle eğlenin.
Ha. Ay, senin de ilgileniyoruz her şeyinle. Doktorunu bile arattık.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Bunu